AK Parti Yalova İl Kadın Kolları 1. Danışma Meclis Toplantısında konuşan AK Parti Yalova İl Başkanı Umut Güçlü, Altınova'dan Armutlu'ya kadar tüm ilçe ve belde kadınlarıyla parti kademelerinde görev yapanlara seslendi. AK Parti Yalova İl Başkanı Umut Güçlü konuşmasında,
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bugün Koru Beldemizin açılışını yaptık. Bugün Koru Belde açılışımızda tüm teşkilatımız Altınova'dan Armutlu'ya kadar oradaydı. Bugün geldik burada bu danışmayı yaptık, yapıyoruz. Kadın Kolları Başkanımız yapıyor. Yine tüm teşkilatımız burada. Biz bugün büyük motivasyon aldık, büyük güç aldık ve Yalova'ya bugün itibariyle AK Parti sahaya indi dedik. Sizlere teşekkür ediyorum. Burada çoğunluğun kadın olması hasebiyle çok ufak bir yere değineceğim. Biliyorsunuz bütün dünyaya bundan 10 sene evvel Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan İsrail'in o zamanki başkanına "One minute" deyip "siz öldürmeyi iyi bilirsiniz" dedi. Biz o lafı söyleyen Cumhurbaşkanının şu anki teşkilatlarıyız. Bakın görüyorsunuz hala orada neler yaşatıyorlar. 2025 senesinde dünyada adalet, barış diye konuşulan lafların içinde şu an burada neler yaşanıyor. Kimse de elini kıpırdatmıyor. Koskoca Arap Yarımadası da ebabil kuşları gelsin de onları taşlasın diye bekliyor. Burada tek ağzını açan lider Recep Tayyip Erdoğan. Onurlanın, gururlanın, onun ekibi ve onun teşkilatısınız. Bütün dünya eğer bugün Avrupa hepsi teker teker Filistin'e yapılanı, Gazze'de olanları hepsi artık eleştiriyorsa, hepsi Filistin'i tanıyorsa bunun tek sebebi vardır. Ümmetin şu andaki başındaki insan Recep Tayyip Erdoğan. Ülkenin dışıyla uğraşıyor, içiyle uğraşıyor. Ülkenin içindeki barış olsun diye, beraber olalım diye iç tahkimatı sağlamlaştırmak için uğraşıyor. Biz teşkilatlara diyor ki yanımda olun. Bizlere diyor ki hep beraber olun. Bizlere diyor ki bu ekibe bir adam bir adam daha kazandırın. Şimdi bizim görevimiz yıl başına kadar 1 milyon yeni üye yapmak. Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımız, Yalova Milletvekilimiz Ahmet Büyükgümüş bizlere bu ödevi bütün illerin önüne koydu. Bu ilde bunu nasıl yapacak? Kadın kolu çalışacak, gençlik kolu çalışacak, ana kademeler çalışacak, mahalleler çalışacak ve yüz akımızla kendi dalgamıza, kendi arkamıza, kendi kardeşliğimize bir kişi bir kişi daha kazandırıp Yalova'mızın önüne konan rakamı 31 Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın önüne koyacağız.
Onun için sizlerden bir söz istiyorum. Hayatta ya şikayet eden olursunuz ya da cesaret eden olursunuz. Bu kadar üye nasıl yapacağız diye düşünürsünüz. Hiçbir şey yapamazsınız. Ama bunu yapmak için bir yol ararsanız bunu mutlaka ve mutlaka yaparsınız. O inancı da ben sizin burada gözlerinizde görüyorum. Sizlerden söz istiyorum. Bağıra bağıra öyle söz diye değil. Sizlerden söz istiyorum. Hep beraber bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Bu üyelikleri halledip 3,5 sene sonra da Yalova'nın merkezinden, Armutlusu'ndan Altınova'ya kadar her yere damgamızı vuracağız ki millet hizmetin geri geldiğini anlasın. Yalova'da lağımları denize akıtanlarla uğraşmasın. Ben sizin alkışlayan ellerinize kurban olayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ellerinize ayaklarınıza sağlık.
AK Parti Yalova İl Kadın Kolları 1. Danışma Meclis Toplantısı, üst düzey yöneticilerinin basına kapalı olarak yaptıkları görüşmenin ardından sonlandı.